Hepinize merhabalar. Bugün Thronefall'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avantaj olarak Gizemli Kuleler ve Mimarlar Meclisi avantajlarını seçtim. İstiyorsanız durdurup okuyabilirsiniz. Mutasyon seçmiyorum çünkü oyuna biraz daha acemiyiz ve açıkçası zor olsun istemiyorum. Belki bunları ilerleyen bölümlerde challenge olarak yaparız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. E, tabii ki base'imizi yapıyoruz önce. Bu arada ben bu bölümü daha önce oynadım ama yani kanal açıklamasında da söylemiştim. Şöyle bir şey var. Ay, konuşamadım ya. <laughs> Buraya mızrakçıları alıyorum. Ha evet, seste yine sıkıntı çıktı ve bu sefer hani videoyu tekrardan yapmak istedim. Sesi düzeltmeye çalışıp uğraşmak yerine e, tekrardan videoyu yapayım dedim. Hem de bir biraz bilgim olduğu için bölüm hakkında daha iyi oynarım diye düşündüm. Şimdi geceye gidiyoruz bakalım. Buraya mızraklı almamın sebebi hızlı olan birliklere çok daha fazla hasar veriyorlar gördüğünüz gibi. Ki bu da işe yarıyor. Ayrıca ilerleyen bölümün ilerleyen vakitlerinde bölümün ilerleyen vakitlerinde artık gündüzleri geçeceğim. Çünkü çok fazla zaman alıyor ve sadece geceleri göstereceğim ve yaptığım şeyleri de kısaca bir açıklarım diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz kısıyorum çünkü niyeyse çok geliyor sesi. Tamamdır. Şimdi ben mesela burada geçen sefer oynadığımda bir kez ölmüştüm. O yüzden bu sefer ölmemek adına buraya bir inşa kulesi e, yapıyorum ve bir de duvar çekiyorum. Ekonomiyi ve savunmayı beraber götürmek bu bölümde aşırı zor. Çok fazla uğraşmak gerekiyor ve uğraştırıyor da. Bir şekilde halledeceğiz bakalım ama. Daha önce hallettik sonuçta. Gece gelsin. Buradan bazılarına şöyle bıçak atayım. Çok fazla bir hasar veremiyorum ama ilgi çekebiliyorum şöyle. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu duvarı yaptığım çok iyi oldu. Aşağıdan sekiz, oradan on dörde iki atlı gelecek. Şuraya bir ev daha yapacağım. Duvarları önceden yapmayı planlıyorum açıkçası. Şimdilik buraya bir savunma kulesi yapalım. Duvarı şu an mı yapsam emin değilim. Biz burayı şu an savunuruz. Mızraklılarla vesaire. Bir tane okçuluk ıı, kulesi yapacağım. Ya ne kulesi? Kışlası yapacağım. Ve geri kalan parayla da ev yapacağım. Gelir önemli sonuçta. Okçuları da toplayacağım. Gelin bakayım. Onlar attılar zaten durdurur, ona eminim. Okçularla beraber burayı halledeceğiz inşallah.
Oklar nasıl beni takip ediyor görüyorsunuz. O öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Bu, bu kadar daha önce ölüme yaklaşmamıştım. Gerçi en son oynadığımda bir kez öldüm ama okçular bu kadar vuramamıştı. Hayretler içerisindeyim. Ama evet, aynen hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şimdi buraya bir duvar yapacağım. Başka bir taraftan gelmiyorlar değil mi? Gelmiyorlar. Şuraya altın, aa, maden mi yap? Madenleri önceden yapayım ya da. En iyisi o olacak. İlk başta fazla altın veriyorlar. Sonradan e, verdikleri altın azalıyor. Bu şekilde iyi oldu. Bir de ne yapabilirim? Para tam yetiyor. Buradan bu sopa kılıçları kullandım ve çok hoşuma gitmedi açıkçası. Alan hasarı veriyorlar ve canları çabuk bitmiyor. Niyeyse çok hoşuma gitmedi. O yüzden ben şövalyelerle devam edeceğim ya. Klasik olarak. Şövalyeler gelin bakayım siz. Ee, buraya koyacağım kendilerini. Mızraklı arkadaşlarımızı şöyle koyacağım. Biraz hatta geriye koysam inşallah görürler gelen düşmanları. Çünkü önceden çıktıklarında hani kuleler pek işe yaramıyor gibi oluyor. Hani duvara odaklansın düşmanlar vesaire. O tarzda bir şey düşünüyorum. Okçularımız da aynı şekilde şurada dursun. Geceye gidelim. Nereye gidiyorsunuz abi? Gelin şöyle. Buradan geçip gitmiyorlar niyeyse. Şuraya çıkıp yukarıdan gidiyorlar. Ben onun sebebini çözemedim. Burada da askerler çatışıyor. Aynen görmüşler. Aşağı atlayabiliyor muyum bir yerden? Şöyle gideyim. Yani şövalyeler bayağı gayet işe yaradı yani. Hani canları yeterli. Öyle aşırı şey değiller. Nasıl diyeyim? Güçsüz değiller. Gayet yeterli. Şimdi ben buraya duvar inşa edeceğim. Buraya bir altın şeyi inşa edeceğim. Gerçi etmeseydim keşke ya. Geri alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şu patlayanlardan gelecek ve bunlar hani bayağı buraları hep patlatacaklar. Şuraya da bir duvar inşa edeceğim. Ha bir de şuraya bundan yaparsam tamamdır. Onlar patlayacak ama çok da önemli değil patlamaları. Askerlerimizi alıyorum şöyle. Başka zaten bir taraftan gelen düşman olmayacak. Aynen. Durun böyle. Aynı şekilde siz de gelin bakayım. Durun böyle. Okçular siz de burada durun, hareket etmeyin. Hadi başlayalım.
Şunları ben bir önceden yok etmek adına. O canım çok azalttı. Alanını görmemiştim. Allah, duvarı patlattı ya. Patlatacak mı? Patlatmasın. Ben vurunca patlattı sanırsam. O duvara denk geldi tabii. Altın madenini bu yüzden kurmak istemedim. Çünkü cart patlatıyorlar. Hadi. İyi. Şu duvara gerek bile yokmuş aslında. Hani üstünden geçince hiçbir şey olmadı bunlara. Altın madeni para verecek mi? Vermiyor abi. Boş boşuna kurduk ya. Şu an o taraftan geliyorlar. Ben hemen yükseltmek istiyorum aslında kale merkezimizi. Çünkü evleri... Aa, bir dakika, yeni bir şey gelmiş. Yükseltme. Ya karakterin gelişmesini ben çok istemiyorum. Evleri her akşam yükseltiyor bu otomatik olarak. Ben bunu istiyorum. Ki güzel de zaten o. Şimdi bu taraftaki e, şeyi yükselteceğim. Bunlar yüksel... Aa. Aa, bu madenler arasında geçiş yapabiliyormuşum. Bunu bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum. Bu kuleyi yükselteceğim ve zırhlı kule yapacağım. Çünkü buradan uçan birimler geliyor genel olarak. Sıkıntı yaşamak istemem. Ha, doğru, geçebildiğim içinden unuttum. Bunları gelin hocam böyle. Şuraya da bir kule yapalım. Ee, şuraya da kule yapabiliyorduk. Bu kuleyi de yapacağım. Sonra bu kuleyi şeye çevireceğim. Ee, Nişancı kulesine aynı şekilde bu kuleyi de nişancı kulesine çevireceğim. Okçular siz de gelin. Okçular da burada dursun. Şövalyeleri de bu tarafa götüreceğim. O havadan gelen şeyler. Gerçi bu şövalyeler havaya çıkabil, ateş edebiliyor mu, vurabiliyor mu emin değilim ama bakalım. İnşallah vurabiliyorlardır. Evet, vurabiliyorlarmış. Oo, fazla hasar vuruyor. Ve şövalyeler yetişemedi. Bana doğru gelsinler diye uğraşıyorum binalara gitmek yerine. Tamamdır. Diğer tarafta sanırsam bayağı kayıp yaşadık. Hemen bir gelin siz.
Bu altındaki şey asker çıkarma süresi sanırsam. Bir okçu kulemizi yok etmişler. Duvarlarda bir tanesini daha yok ettiler. Duvarda yok ettiler ama sıkıntı yok. Onlar sonuçta kendilerini yeniliyor. Bu taraftan geliyorlar. Buraya bir okçuluk yapıyorum. Yine uzun yaylı okçuları alacağım. Şuraya kulemizi yapalım. Şuraya da kulemizi yapalım ve bunu bir ben keskin nişancı kulesine çıkartayım. Bu taraftan gelenleri kolaylıkla tutarız. Sıkıntı yok. Şu taraftan gelen yok. Bu bölümde öyle fazla zorlanmayız. O yüzden ben bir ev yapacağım. Şuraya yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. İyi, bu madende çalışmaya başlamış. üç madende hazır. Başka ev buraya da yap. Hadi bir de okçu kulesi yapalım. Tamamdır. Siz okçu, bu okçuları toplayacağım. Hani bunlar tutabilir on iki tane şövalyeyi. Zorlanmazlar. Okçular da burada dursun. Beni endişelendiren sadece şuradakiler olacak. Evet, bunlar. Normalde bu hançer daha çok şey vuruyordu sanki ama hasar vuruyordu sanki ama bilemiyorum. Duvarı patlatamadı. Bu sefer patlattılar ama sıkıntı yok. Ha, hiçbir zorluk yaşamadan hallettik. Gerçi geçen video keşke sıkıntılı çıkmasaydı. Ben buralarda ne çektim bir görseniz. Hep ucu ucuna <laughs> ucu ucuna kurtardım. Ama ikinci sefer oynayınca bu kadar sıkıntı yaşamadım tabii ki. Şimdi buradakini yükselttik. Şuraya duvar yapacağım. Buna şu anlık gerek yok. Buradan ben buradan da her taraftan geliyorlar. Artık bu şeyleri yükseltmenin vakti geldi. Atölyeleri. Ee, öncelikle mızraklıları yükselteceğim. Sonrasında buradaki okçuları yükseltelim ya. Sayısını arttırıyor. Hmm. Mızraklılar burada dursun. Şuradaki okçular siz gelin. Burada durun. Burası gayet, her taraf aslında gayet güçlü. Sadece iyi bir şekilde bölmemiz gerekiyor. Bir tek burada hiç kimse gelmiyor. İki Allah şükür gelmiyor. Buradan da gelse artık patlarız. Şimdi burayı nasıl halletsek?
Şöyle koydum. Biraz daha geride dursunlar. Umuyorum ki burası burayı oyalayabilir. Ee, burası çok büyük bir sıkıntı ama duvarları hallettik. O yüzden e, tutar diye düşünüyorum. En kırılgan noktamız burası sanırsam. Hatta buradan iki de şey aldım. Mızraklı asker aldım. Başlatıyorum geceyi. Diğer taraflara güvenmekle yetineceğiz artık. Yapayım, şunu hop yapayım. Hop. Hop. Gördüğünüz gibi dikkatini çektiğim için hani çok büyük bir sıkıntı olmadan hallediyoruz. Tabii bu büyük olanlar çok güçlü. Bizim askerler de öldü. Ama burası halloldu sayılır. Öbür taraflara koşacağım. Şunun da canını azalttıktan sonra bayağı. Tamam, öbür taraflara gidebilirim. Buradakileri halletmişler, helal olsun. Gelin. Buraya gelin. Evet, buradakiler de az buçuk hallolmuş zaten. Bir sıkıntı çıkmadı. Çok şükür. Gayet güzel de altın geliyor. Şimdi otuz beş oradan, otuz beş oradan, otuz beş oradan geliyor. Şimdi şöyle yapacağım. Buradakileri artık yükseltmenin vakti geldi. Bunu bir, bir sığınak kulesi yapıyorum. Hani daha hızlı ateş ediyor diye tahmin ettiğimden dolayı. Diğerini de normal, e, kale kulesi olarak yapacağım. Zaten gayet güçlü kale kulesi. Bunu da buradan keskin nişancı kulesi yaptım. E, değirmen yapmıyorum. Değirmene gerek olduğunu düşünmüyorum. O kuleyi şu anlık yapmayacağım. Buradaki geliştirmelere gerek yok. Şu kulelerden birini artık geliştireyim. Buraya bir tane şu soldaki kuleyi zırhlı kule yapacağım. Ee, bu kuleyi de normal, e, kale kulesi yapacağım. Bu şekilde geceye başlayacağız. Yine buradaki askerlerimi alıyorum. Buraya koyuyorum. Şuradan iki tane mızraklımızı alıyorum. Buraya koyuyorum. <clears throat> Öbür taraftan iki de şövalye çökeyim. Onları alayım. İki şövalye bir okçu, o da olur.
Siz de burada durun. Burayı hallederler diye tahmin ediyorum. Geceye başlatıyorum. <clears throat> Bunlar biraz kafası kırık, değişik böyle. Nereye gidiyorsunuz mesela siz? Buradan geliyorlar zaten. Tamam. Abi siz de bir gelin şöyle. Durun burada. Görürler zaten düşmanı. Burada ne durumdayız? Gayet rahat bir şekilde hallediyorlar. İki şövalye yirmi tane atlıya bedel yani. Müthiş. Şövalye dediğim mızraklı, pardon. Burası biraz sıkıntıda sadece sanırsam. Çünkü mızraklı arkadaşlarımız burada yok maalesef. Burayı da hallettik. Bundan sonra gündüzlerini göstermeyeceğim. Ya halledeceğim ben geliştirmeleri. Ondan sonra geceleri göreceğiz. Evet, kışları yükselttim ve e, duvar yükseltecektim ama belediye binası yeterince yüksek olmadığından dolayı yükseltemedim. Gelecek bölümde belediye binasını yükselteceğim. Şimdi geceye gidiyoruz. Bu taraftan hayvan gibi gelecekleri için bütün birlikleri bu buraya dizdim tabii ki. Bunlar niye görmediler? Gelin bakayım bir. Ha, gördünüz mü şimdi? Aferin. Mancınıklarla falan geliyorlar. Ben bu mancınıklara tabii ki şey yapabiliyorum. Vurabiliyorum ama aa, denk gelmiyor yani. O kadar çok fazla asker olunca. Duvarları yoksa ah, mahvediyorlar. Öbür taraftan geçmişler, ağzına tüküreyim. Ben oraya o kadar okçu koydum bir de. Ölüyordum. Çüş. Okçular ne işe yaradınız siz? Ama iyi ya, bir, bir sıkıntı çıkmadı. Artık belediye binasını yükseltebiliriz. Burada komutanı seçiyorum. Birlikleri kontrol ederken bonuslar veriyor. Okuyabilirsiniz zaten istiyorsanız kendiniz. Son altınımla da bari buradakini geliştireyim. Kale kulesi yapacağım yani. Başka yapacağım pek bir şey yok. Bu taraftan hiç bir asker gelmeyecek. Öbür taraftan hayvan gibi on dört tane dev gelecek. Bunlara ben artık dev diyorum. Onları tutmamız için birlikleri bu tarafa çekmemiz lazım.
Buradan otuz beş tane bu değişik şeyden gelecek. Bunlar tutar onları diye tahmin ediyorum. Yani inşallah tutabilirler. Siz de onlar nerede dursun? Okçular da şurada dursun ya. Şöyle hiç hareket etmesinler. Tamamdır. Hadi bakalım. Sondan bir önceki bölüm bu bu arada. Oh, videoyu kaydını başlatmışım. Başlatmadım diye çok gerildim. Bu tarafa bakayım, bir sıkıntı var mı? Ya kolaylıkla hallediyorlar bu tarafı. Ben öbür tarafa gideyim. Kuşun sesine kusura bakmayın bu arada. Hani hayvana kuş desem de bir şey fayda etmez zaten. <laughs> Benim bunları burada tut-, tutmam gerekiyor. Askerlerin gelmesi gerekiyor. Niye o tarafa attı hançeri bilmiyorum. Kuşu dışarı koydum yoksa ses yapıyor. Dediğim gibi bunları tutmam gerekiyor burada. Gelin bana bakın. Bakmıyorlar. Yüzüme bakmıyorlar. <laughs> Siz gelin bakayım. Aynı şekilde siz de gelin. Sonraki bölüm asıl bomba bölüm. Hani bu bölüm öyle çok bir sıkıntı değil. Zaten göreceksiniz şimdi. Evet. <laughs> Çok yani saçma, aşırı fazla bir şey. Ee, her taraftan böyle aşırı fazla şey geliyor. Hani inşallah yapabileceğiz yani. Geçen sefer yaptım, bir sıkıntı çıkmadan. Bu sefer de yaparım umarım. En az buradan geliyor. O yüzden buraya çok odaklanmayacağım. Yalnız buranın bir, e, şeyini geliştireceğim. Çünkü gerekli. Ayrıca o kadar fazla para gelmiyor niyeyse. Evleri de o kadar yaptım ama birçoğu ikinci seviye olmamış <laughs> sanırsam. Ee, şimdi gerçekten fazla şey geliyor. Atlı geliyor. Bu taraftan çok fazla şey geliyor. Hepsini birden <laughs> nasıl tutacağım bilmiyorum. Ama bu kışlayı yükselteceğim ve param bitti. Geçen sefer böyle olmamıştı bu arada. Geçen sefer benim gayet param her şeye yetmişti. Bu sefer hızlı ilerledim ama param hiçbir şeye yetmiyor. <laughs> Yani şu, şu şuraları hep geliştirmiştim. Sonra buraya bir sur şundan mı ne dikmiştim. Bunu geliştirebiliyor muyduk bilmiyorum. Yani geliştirilebilecek neredeyse her şeyi geliştirmiştim.
Demek ki bir yerde bir sıkıntı yaptık ama ben bilmiyorum nerede ne yaptık. Siz gelin şöyle. Bu bölümü geçip geçemeyeceğime emin değilim yani. Öyle söyleyeyim. İki tanenizi alacağım aynen. İki tanesini almamın sebebi atlıları yavaşlatsınlar. Tek sebebi o yani. <laughs> Bunlar siz ıı, okçular şöyle alacağım. Bunları biraz ileriye götüreceğim. Buradaki askerler yeterince iyi diye düşünüyorum. Hatta ya yanlış oldu, vazgeçtim ya. Evet, yanlış oldu. Neyse. Çok önemli değil. Hemen başlayalım. Videoyu başlattım. Evet, başlattım. Yine otuz dakikayı buldu ama hadi bakalım. İnşallah bu geceyi kazasız ve belasız halledeceğiz. En az bu tarafa verdim askeri. Bu arada hani hepsi aynı anda gelmiyor. Öyle bir avantaj var. Ama sonlara doğru çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Tamam, burada çok büyük bir sıkıntı olmuyor. Şu tarafa doğru gideceğim ama orada da çok büyük bir sıkıntı olmuyor sanki. Burada da böyle aşırı büyük bir sıkıntı yok. Ama askerler ölmüş yani. Orada öyle bir şey var. Bu okçuları oraya götüreceğim. Burada sanırsam duvarı geçecekler. Çünkü orada takılı kalmışlar. İyi, duvarı geliştirmem çok iyi olmuş. Çünkü geçemiyorlar. En azından henüz geçemiyorlar. Diyoruz. Yıktılar. Tuttuğunuz kadar tutamadığınız kader ne diyelim. Şu tarafa bakacağım. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Yalnız burada giriyorlar bildiğiniz. Duvar pörtlettiler. Abi niye bu kadar burası açık kaldı? O kadar asker de var. Yani. Abo. Büyük oğlanı bir öldürün. Tamam. Orada askerlerimizin hepsi öldü sanırsam.
Şu taraf iyi gidiyor gibi gözüküyor. Ama çok bir askerimiz yok zaten burada. O yüzden burayı elleyemiyorum. Bunlar burada bomboş duruyor. Gelin şöyle. Oha, çüş. Bundan bahsediyordum işte, gördüğünüz gibi ben bu duvarları yükseltmeliydim. Şunu bile yükseltememişim ya, o kadar. Buna vurmam gerekiyor. Bunu halletmemiz gerekiyor, yoksa duvarların içinden geçiyor. Burası ne olmuş burası böyle ya? Evet, orada. Bunlar burayı alacak yalnız. Çabuk gelin. Bütün askerler buradaki hepiniz gelin. Şuraya. Hayır hayır hayır, ana kaleye gitmek yok. Ana kaleye gitmek yok. Ana kaleye gitmek yok. Hayır. Hayır. Bunları burada ben tutuyorum. Allah'ım, az kalsın gidiyordu ana kale. Ana kale az kalsın gidiyordu. Bitti. Bu bölüm daha zor oldu ya son kısmında. Önceki bölüm sonda bu kadar zorlanmamıştım. Yüksek skorumu geçebilecek miyim? Geçtim. Ve on beşinci seviyeye geçtik. Aa, ağır kılıç olarak bir şeyimiz geldi. Yeni kılıç. Aa, konuşamıyorum ya. Neyse, okumayacağım bunları. Gelecek bölümde gösteririz zaten. İsteyen de okuyor. Böyle aşırı hızlı geçmiyorum. Ve aynen bu kadardı. Evet, yeni bir taç kazanmadık. Çünkü alttaki challenge'ları yapmaya çalışmadım dediğim gibi. Ee, bu arada diğer oyun Dorfromantik istiyorsanız da bu videonun altına yazarsanız güzel olur. Tabi videonun sonuna kadar izlediniz mi bilmiyorum ama izlediyseniz teşekkürler. Ee, o zaman gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Umarım eğlenceli olmuştur. Hoşça kalın.